Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Speedrunners oynuyorum. Yanımda arkadaşlarım var. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Bu arada kanala girişi Kutay yaptı. Çünkü aslında onun videosu. Ben de video çekeyim dedim. Yine kalan kanalda bulunsun.
<laughs> Aynen, arkadaşım da arkadan video çekiyor.
Burada arkadaşımın kanalı PixelPrens, ona da abone olabilirsiniz ama linkini açıklamaya bırakmayacağım.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar bunun gibi videoların devamını istiyorsanız, arkadaşlarımla çektiğim videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve yorumlara devamı gelsin yazmayı unutmayın. Bu arada Brookhaven videosuna bayağı bir like geldi. O yüzden Allah öldük. O yüzden aklıma gelen diğer gizemleri de sizinle paylaşacağım ve onun dışında roleplay videoları olarak ayrıca Brookhaven gelecek. Ben niye ölüp duruyorum? Bu da arkadaşlar önemli bir konu var. Ben bundan sonra mobil oyun videoları da çekmeyi düşünüyorum. Mobil
Zaten çekiyordum.
oyun videoları mı daha çok gelsin yoksa Roblox videoları mı daha çok gelsin? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve bir de son bir şey daha var arkadaşlar.
Minecraft videosu gelmiyor mu abi?
Ne?
Minecraft videosu gelmiyor mu abi?
Minecraft videosu, Minecraft'ı bıraktım gibi ama Minecraft videosu da gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Minecraftçılar merak etmeyin, yakında o da geliyor.
Ben nasıl bıraktım? Daha geçen oynadık.
Oynadık da videosunu çekmiyorum kanka. Ya ben ölüp duruyorum, bıktım artık. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz bu arada. Hazır şu anda kanal büyümemişken bana bir arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ama ileride arkadaşlık isteklerim dolduğunda bir tane grup açmayı düşünüyorum. Gruba katılırsınız.
Arkadaşlar şu an dünyadaki en sinir olduğum oyunu oynuyorum.
Evet, bu oyun, arkadaşlar bu oyun birazcık sinir bozucu, haberiniz olsun. Ben hala sarıdayım, çıldıracağım ya. Hala en baştayım.
Ben de hala sarı. Bak zıplamıyorum.
Evet arkadaşlar bu oyun birazcık sinir bozucu, gördüğünüz gibi yanında arkadaşlarım kafayı yiyor.
Oyun yalnız
Ama ben videoda olduğum için sakin kalmaya çalışıyorum ama daha ne kadar sakin kalabilirim bilmiyorum.
arkadaşlar ben
Bu oyun beni çıldırtacak.
Sanki ben videoda değilim.
Arkadaşlar haberiniz olsun, ben yemiyorum. Çünkü akıl bir yiyecek değildir. Size de önermiyorum akıl yemeyi.
Oy.
<laughs> Başınızı yemeyi. Yemeyin yani.
Biz zaten her gün beyin yiyorduk. Biz zombiyiz zaten.
Yemek.
Biz zombiyiz, her gün beyin yiyoruz.
En sonunda.
Evet arkadaşlar, lütfen burayı
Arkadaşlar bu oyun biraz sinir bozucu. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği attığınızda yorumlara da isminizi yazın. İsmini yapanların isteğini kabul edeceğim. Diğerlerini edemem ne yazık ki, çünkü isminizi yazın dediğim Roblox'taki isminizi yazın. Çünkü siz olduğunu anlamam için isminizi bilmem gerekiyor.
Allah Allah. Yay.
Başkalarının isteklerini kabul etmemek için. O yüzden bana arkadaşlık isteğini attığınız zaman yorumlara da Roblox'taki isminizi yazın. Oh be, çok konuştum lan.
Oğlum adamlar bitirdi, biz hala sarı bölümdeyiz, kafayı yiyeceğim.
Oyuna odaklanayım azıcık. Abi vallahi ya. Bu oyun çok sinir bozucu bir şey.
Geçiyor muyum yoksa?
Ba ba ba.
Aynen aynen.
Hop. Hadi gidelim kanka. Hadi geçiyoruz be. Hadi be geçiyoruz belki böyle.
Geçtim.
Yes.
Oh.
Yes, ben de yeşile geç. Anam. Ya bir oldu.
Ben olmadım, ben şu an
Ah. Aa, orada ölünüyor muydu ya?
çok gereksiz bir yerde geldim.
Çocuk yeni daha geliyor.
Aha. Nasıl geçeceğiz?
Abi
Aha böyle geçiyor.
bazen zıplamıyor, bazen de iki kere zıplıyor.
Aynen, o biraz sinir bozucu. Hop, bayağı hızlı geçiyorum arkadaşlar.
Öyle bayılıyorum ben.
Bu arada arkadaşlar PUBG videosu istiyorsanız yorumlara PUBG videosu yazın.
Ya PUBG yazsınlar direkt, ne PUBG videosu.
Aynen PUBG yazın yorumlara. Arkadaşlar yorumlara PUBG yazın, PUBG videosu istiyorsanız.
Ben de normalde yükleyecektim ama Facebook
Güzel. Yeter abi, kırmızıdayım.
Oha.
Mordayım.
Ben kırmızıdayım hala ya.
Go.
Sen çok hızlı ilerliyorsun. Hoppa.
Arkadaşlar bunlar pembedeyken ben en son sarıdayım.
Arkadaşlar şu anda aramızda en pro Ela. <laughs> Ela sona kadar gitti.
Arklar bitirdim arklar. Arkadaş
Abi şu an çok fena şeyler yapıyorum.
bitirdim arklar. Bitirdim.
Evet arkadaşlar biz daha başlardayken Ela şu anda bitirdi. Aha, yeni tur başlıyor.
Ya bitireceğim. Oğlum bitirmeye son bir adımda.
Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız ne olur Allah'ınızı seviyorsanız like yağdırın, çünkü bu oyunu oynamak istemiyorum.
<laughs>
Like ve abone. Hadi lan. Eğer bu yayınladıktan iki gün sonra 10 abone olursam bu videoyu çekiyorum abi. Yine aynı oyun çekiyorum.
Sen 10 abone olursan mı?
Evet, o yüzden sıkıntı yok.
Arkadaşlar Kıvanç'ın benden daha fazla videosu var ama 6 abone kendisi.
Aynen böyle bir şey yok. Emeklerim harcanıyor arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben şimdi Kıvanç'ın böyle yap dediği için illa inatla şu kanala abone olun diyeceğim. Kesin bak 4 tane kanalımda, kendi kanalımda kankam var. Kesin kesin onlar abone olur valla. Söyleyeyim ben size.
Arkadaşlar bu arada
Büyük ihtimalle
arkadaşlarımın kanalını bu videoda söylemeyeceğim gıcıklık olsun diye. <laughs> Arkadaşlarım kanalını istiyorsanız yorumlara yazın, ben söylerim, merak etmeyin.
Arkadaşlar benim kanalımın adı Oyunların Kübotu. Benim kanalımın adı Oyunların Kübotu.
Kanka bu arada senin kanalın abone olduğu için senin kanalın ismini yazınca çıkmıyor. Link koymam gerekiyor.
Yok. Hayır çıkıyor.
ben de çıkmıştı.
Bende çıkmıyor vallahi. Ben birkaç kere denedim. Hiçbir kanal çıkmıyor oyunların kovası yazınca.
Hayır. Benimki bozuktur o.
Arkadaşlar ben bir tane bir dakika özür reklam yapmak zorundayım.
Aa, öldüm ya.
Reklam yapmak zorundayım çünkü kendi kanalım var. Başka bir tane var ama onun adını söylemek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, arkadaşlarımın kanalının ismini istiyorsanız bu video altı yorumlar kısmına istiyor kanal isimlerini söyleyin.
Başka bir kanalım daha var.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu arada bir sonraki video olarak roleplay videosu düşünüyorum. Roleplay videolarının devamı için de like atın.
Arkadaşlar sonraki video yok. Arkadaşlar benim bir sonraki videom yok. Kanalı kapatıyorum.
<laughs> Kıvanç çöküşte. Kıvanç kanalı kapatıyor.
Ben şu an en
Eğer 2 gün sonra 10 abone olursam ya da eğer bu videoya en az 2 like gelirse yeni video yarın abi.
önemli değil.
Oğlum benim videolarıma <laughs> 10 like 15 like geliyor. 2 like ne lan?
Bana gelmiyor, ben 6 aboneyim.
<laughs> Arı.
Bana bir like geliyor.
2 like değil mi?
<laughs> Kıvanç'ı kanalına günah katacak.
<laughs> Oğlum benim 3 hesabım var, ne diyorsun sen?
<laughs>
3 hesabım var onun sandığın şey.
Benim yani ne olmuş kardeş, benim de öte hesabım var yani. İstesem kendim de beğenirim.
Oğlum neyin tartışmasına giriyorsunuz lan?
Hiçbir fikrim yok.
Bilmiyorum, ben tartışmaya falan girebiliyorum.
Allah!
Abi zor ya bunlar. Neredeyse düşüyordum. Anam. Düştüm.
Oha ben bitiriyorum lan. He pardon,
Ben de.
Öyle mi lan?
bitirmiyormuşum.
Kardeşim
Arkadaşlar Kıvanç bir kere bu oyunda ters ters gitti.
Bitiriyorum lan.
Yanlış tarafa doğru gitti.
Yoksa kazanmışım.
Oo, Kaan bitirdi. Güzel.
Tamam, ben de muhtemelen birkaç saniye sonra, birkaç saniye gerekiyor arkadaşlar. Lütfen bana birkaç saniye verin.
Arkadaşlar ne olur bu bağırdığım kısımları.
Anam.
Arkadaşlar ne olur bu bağırdığım kısımları. Ya bir susun Allah'ın delileri.
<laughs>
Eğer bu bağırdığım kısımları videoya alıp kendi kanalına yükleyip beni etiketleyen olursa onun bütün videolarını beğenir. <laughs>
Hiç öyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Tamam, bitti arkadaşlar, birkaç saniye.
Zaten neden olsun? Abi bu video 10 görüntülemenin üstünde alırsa 2 gün sonra
Sen benim videomdan mı bahsediyorsun, kendi videondan mı bahsediyorsun?
O zaman her gün video atacak.
kendi videomdan bahsediyorum tabii. Dramayı.
Önümüzdeki iki gün sonra, önümüzdeki 2 gün Kıvanç video atacak arkadaşlar. Bu yüzden bildirimleri açın, ne zaman video
Haydi.
Arkadaşlar şu an bir challenge yapıyorum kendi kendime. Eğer ölürsem video biter. O parayı almak için uğraşmayacağım kesin. Evet arkadaşlar bu...
Arkadaşlar bu arada Kutay bunu söylediğinden itibaren bence birkaç saniye sonra bir video bitebilir ve bunu söylediğim için de bitebilir.
Abi şimdi ölürsem video bitecek. Haydi bismillah.
Arkadaşlar kutu ölürse benim videom, kutu ölürse benim videom da bitiyor.
Hayır, ben niye o kadar arkada?
Evet arkadaşlar, eğer ben ölürsem Kıvancı videosunu da bitiriyoruz. Şu an her şey bana bağlı. İsteyerek ölerek trolleyebilirim Kıvancı ama öyle bir şey yapmayacağım.
Bana iyi gel.
Ya yeni maç başladı ya, tam da ölüyordum.
Haydi. Ölmememiz için oyun bizi şey yaptı.
<laughs>
Hop. Hadi hadi ilk ben başlayacağım.
Olsun, en azından reset çekmiş oluruz.
İlk ben başlayacağım.
Tıkır farklı bir şey geldi ya.
Run da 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 da. Aha en önde ben varım. Run.
En önde ben varım.
Run. Abi hadi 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 koş koş koş.
En önde ben varım şu an. Aa geçti.
Aa. Evet arkadaşlar öldüm. Bu video buraya kadardı. Bunun gibi videolar için like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar.